adımı sorma açların yıldız düşmüş koparma anne ağlama Saçların yıldız düşmüş koparma anne ağlama sa Saçlarına yıldız düşmüş O parmağım ne ağlama Saçlarına yıldız düşmüş O parmağım ne ağlama Kaç zamandır yüzün tıraşlı Gözlerin şafak beklemekte Uzarken ellerin Kulağım kirişte Ölüme özledim anne yaşamak isterken delice Ah verebilseydim keşke Yüreği avucunda koşan her bir anneye Tepeden tırnağı oğla Ve kıza kesmiş bir ülke armağan Düşlerimde sınırsız Bir etmişliğimle genç Şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma Sulca açıverdi yanağımda tomurcuk bir sultanı düşün anne. Şeyh Bedrettin'i, Böklüce'yi, Torlak Kemal'i, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güzel günlere inanan, mutlu bir Yusufçuk havalansın. adımı, adımı sorma. Açlarına yıldız düşmüş, koparman ne ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparman mı yani benim güzel annem Allah şafağında ülkenin yıldız uçurmak varken Oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim Ne garip duygu ölmek, Öptüğüm kızlar geliyor aklıma Bir açıklaması vardır elbet giderken dar acıda. Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem Bağışla beni güzel annem Oğul oh, tadında bir mektup yazamadım diye Kızma bana Elleri değsin istemedim Gözleri değsin istemedim Ağlayıp koplayacaktın Belki bir ömür taşıyacaktım koynumda Yaşamak ağrısı asıldı boynuma Oysa, oysa Türkü tadında yaşamak isterdim Ölmek ne garip şey anne, bayram kartlarının tutsaklığında aşırı bayramı Sedef katman bir kutu içinde vermek istedim çocukların ellerine. Sonra, sonra benim güzel annem dandan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısındayım, kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum, koşun çocuklar koşun, sabah üstüme üstüme geliyor. Sajası güzel annem Bir çiçeği düşünürken ürpermek yok Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek yok Gözleri yatırıp ıraklara beklemek yok Ölmek ne garip bir şey anne Artık duvarları kanattırcasına tırnağımla şaşkın umutlu şiirle yazamayacağım Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım Baba olamayacağım örneğin toprak olmak ne garip şey anne Ölmek ne garip şey anne Uçurumlar ki sende büyür Daldır ki sende göçer Ben bayrak derim Çiçek derim Çam diplerini açmış kanatlarında kozalak derim gün yanaklı çocuğa bende Yine de oğlunu yitirme Kim bilir ne garip şey anne Her kavgada ölen benim Bayrak tutan, çarpışan, her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, Aşk beni bekle beni anne Bir sabah çıka gelirim, bir sabah anne bir sabah acını süpürmek için açtığında kapını bir sabah anne bir sabah acını süpürmek için açtığında kapını adı başka sesi başka nice aşıtın koynunda çiçekler çiçekler içinde bir ülke getirirler.